Herkese merhaba arkadaşlar. Nana kabus görürken Nana Yaman'ın elini tutmuştu. Yaman Nana'nın bu durumundan çok etkilenecek. Aslında Yaman Nana'nın bu halinden Nana'nın çok korktuğunu ve Nana'nın adeta yardım çığlığı attığını düşünecek. Bu nedenle Yaman Nana'ya yardım etmek isteyecek. Yaman eğer isteseydi Adalet Hanım ya da Neslihan'dan yardım isteyebilir, gece Nana ile ilgilenmelerini söyleyebilirdi. Ama Yaman Nana'nın her şeyle kendisi ilgilenmek istiyor. Yaman daha sonra da her şeyi Yusuf için yaptığını, ayrıca Nana'nın yaralanmasından da kendini sorumlu tuttuğunu söyleyecek. Nana her geçen gün Yaman'ın farklı bir yönünü görüyor. Nana giderek Yaman'a hayranlık duyacak. Aynur Yaman'ın bütün gece Nana'nın odasında geçirdiğini anlayacak. İçeride Aynur, dışarıda İdris ve saz arkadaşları Nana'nın yine canını yakmak isteyecek. Emanet dizisinde artık kötülük olmasın. Önce İdris olmak üzere tüm kötülerin artık sonu gelsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Benimle paylaşılan bilgiye göre Yaman'ın bir de eski düşmanı ortaya çıkacakmış. Henüz kim olduğunu bilmiyoruz. Ancak Yaman'ın düşmanı Camgöz zaten hapiste. Belki de İdris'in adamı Camgöz ile karşılaşacak. İdris'in eli kolu bağlı. Çünkü Yaman'ın adamları İdris'in evinin önünde adeta nöbet tutuyor. Belki de İdris bu nedenle Camgöz ya da Yaman'ın başka bir düşmanı ile birlikte hareket etmek isteyecek. Yaman her defasında Nana'yı İdris'in kötülüklerinden kurtarmayı başaracaktır. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.